Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 27 Eylül Salı, kripto dünyasına dair gelişmeler şöyle. Perakende devi Walmart, Metaverse'e görkemli bir giriş yaptı. Şirket oyun platformu Roblox'ta Walmart Diyarı ve Walmart Oyun Evreni olarak adlandırılan iki ayrı bölge oluşturdu. Walmart'ın pazarlama direktörü William White, Roblox'un şirket için bir test alanı olarak işlev göreceğini, gelecekte Metaverse ile ilgili daha fazla planları olduğunu söyledi. Short Bitcoin fonlarına ilgi geçen haftalara göre azaldı ve 5.1 milyon dolarlık fon çıkışıyla 7 haftalık pozitif seri sona erdi. Öte yandan kripto para fonlarının tamamına 8.3 milyon dolarlık net giriş gerçekleşti. Yatırımcılar en çok 6.9 milyon dolarlık yatırımla Merge güncellemesini başarılı bir şekilde gerçekleştiren Ethereum'a yöneldi. Terra'nın Güney Kore tarafında dünyanın her yerinde aranan kurucusu Do Kwon, kırmızı bülten kararı sonrası açıklama yaptı. Kwon, saklanma çabasının olmadığını, günlük yaşantısını her zamanki gibi sürdürdüğünü söyledi. Piyasadan tamamen silinen 40 milyar dolarlık bir projenin kurucusu olan Kwon'un hangi ülkede olduğu bilinmiyor. Güney Koreli geliştiricinin Singapur'da olduğu iddia edilmiş fakat yetkililer bunu yalanlamıştı. Ethereum madencilerinin Merge güncellemesiyle devre dışı kalması ekran kartı fiyatlarını dibe indirdi. Madenciliğe artık ihtiyacın olmaması nedeniyle fiyatlar yarı yarıya geriledi. Bir zamanlar yüksek talep gören ekran kartları için satıcılar tavsiye edilen fiyatın 3 katını talep ediyorlardı. Binance'in Luna Classic kararı fiyatta kısa sürede büyük artış getirdi. Dünyanın en büyük kripto para borsası Luna Classic için tüm spot ve margin işlemlerden elde edilecek ücretlerin yakılacağını açıkladı. Borsanın bu açıklaması token'ın fiyatında %60'lık bir artışla sonuçlandı.